Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İlkbahar Tatilim dizisinin kaçıncı bölüm oldu bu? Üçüncü bölüm sanırım. Üçüncü bölümünü çekiyoruz. Ya da çektik. Bilmiyorum işte. Boş verin siz orayı. Şimdi ay gözüm. He. Bu arada elimizde birkaç tane daha bavul görebilirdiniz. Ee, çocukların çantalarını bavulların içine <laughs> koyduk. Çok akıllıyım. Hehehe. Ne yapayım yani? <laughs> Bir tane daha çanta varsanız kaybettim onu. Boş verin siz ona. Ben içindekilerin hepsinin yenisini alırım. Kaybettim ben o çantayı. Ne yapayım yani? Bu arada burası benim tuttuğum ev. Ee, daha doğrusu satın aldım. Buraya istediğim zaman gelebileceğiz yani. Şimdi girelim. Gelin bakayım çocuklar. Çocuklar ve kardeşim. Tamam. Ay bu ne be? Uçtu kamera, neyse. Scarlett'cim kamerayı alabilir miyim? Tabii ki bir işin teyze. Tamam alayım tatlım. Ya in kucağına Scarlett. Ya teyze ya ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum. He. Şimdi Holly, Scarlett, Jamie. Doğru. Siz doğru bahçeye oturun şöyle. Hadi bakalım. Sen şöyle, sen şöyle. Bu arada şey evi e, benim şu an oturduğum ev gibi anlattım. Direkt bahçeye fırladım. Bahçe olduğunu nereden biliyorum ben de bilmiyorum. Bahçe olduğunu tahmin ettim. Ay boş verin siz orayı. Şimdi öncelikle ben size bir küçük bir ev turu yaptırayım. Buraya hemen girişlerde olur ya böyle bir ayna yaptırdım. Bir sürü halı koydurdum güzel durur diye. Şurada montlarımızı koyacağız ama montumuz yok. Yaptırdık işte. Şuraya e, güzel bir tablo yaptırdım. Asansörümüz var. Asansörün yanında lambalar, işte halılar falan var işte. İşte ne kadar çok işte kullandım. Ee, burası da mutfağımız. Kahve makinem, dur içeyim. Aman ne ne kadar güzelmiş. <laughs> Ne oldu bana ya? Ha tamam. Devam edebiliriz. Bulaşık makinesi. İşte burası tezgah. Buzdolabım. Bakayım içinde ne varmış. Güzel güzel harcarım hepsini. Harcamak mı deniyordu ona? Yiyorum. Yerim yani. Burada bir sürü C D var. Hepsini kullanabiliriz. Koskocaman televizyonumuz. Dördümüz özel puflarımız var. Şurada da küçük bir salon var. Sonra demin Holly, Scarlett ve Jamie'yi attığım bahçe var işte.
Şöyle. İkinci kata da e, şey yapacağım. E, Holly, Scarlett ve Jamie ile beraber göstereceğim. Onlar da gelsinler. Holly, Scarlett, Jamie gelin buraya bakayım. Hadi bakalım teyzeniz bizi çağırıyor çocuklar. Tamam anne. Gidiyoruz, gidiyoruz, gittik. Efendim Cem'am. Ver kızım onu. He, şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Gelin bakalım asansöre. Şimdi tatlım. Sen şunu şuraya tut. Siz yürümeyi biliyorsunuz. Tut bakayım şunları Holly. Ya abla ne yapıyorsun? Ne yapıyorum Holly? Ablacığım. Efendim kardeşim. Ben bunları nasıl taşıyayım be? Bak bağlı gibi de taşıyorsun şu an. Hadi bakalım. Gelin bakayım çocuklar. Ha. O zaman ikinci katta görüşürüz. Ay üstüne çıktım onun. <laughs> Ya Holly şunu kapatır mısın? Tamam tamam dur. Oha. Ne oldu? Aa, çocuğun kıyafetleri gitti. Scarlett senin kıyafetin yok anneciğim. Heh, videoyu başlattım. Kapa şunu. Arkadaşlar özür dileriz. Burada Scarlett'ın kıyafetleri yok. Bebişimin. Ee. Onun için ona kıyafet falan da biz getireceğiz. Nereye gittiyse kıyafetleri açıp kapatıyorum sürekli ama geri gelmiyorlar. Kapatıp burayı kapatıp açayım. Neyse olmadı. Şunu da kapatalım bir. Scarlett'cim gel. Hmm, üzülme tatlım. Kıyafetlerini alacağız. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ama teyze. Ama kıyafetlerim nerede? Çağırdı ya mı? Yok yok teyzeciğim hiç öyle şey olur mu? Çağırmamışlardır ya. Merak etme ya sen. Tamam teyze. Ay işte böyle alalım. Manyak mıyız biz ya? Öpme sezonumuz bitmiştir.
Evet arkadaşlar. Şimdi işte ikinci kata geldik gördüğünüz gibi. Öyle tut şunları tatlım. Scarlett'cim iner misin kucağımdan? Teşekkür ederim. Ee, burası e, Scarlett ve Jamie'nin odası sanırım. Ee, küçük bir dolapları da var. Ben özellikle duvar kağıtlarını sevdim. Bu arada uçuyorum. Çok güzel bir şey uçmak. Açalım şunu da. Burada neden bir tane artıdan var? Şunu çöpe atacağız. Çünkü herhalde bulutu da getireceğiz sandılar onun için. Bu arada ben burayı ayarlattırdığım için her şeyi ben söylemedim yani. Sadece kişileri söyledim. Burası hayvanlarımızın odası olacak sanırım. Zaten öyle. Burası benim odam diye düşünüyorum. Bir dakika ya. Ha, anladım. Ha, evet, burası benim odam. Ben burada uyuyacağım. Şöyle cibinlikli bibinlikli. Wow. Da bir dolap da var küçük. Sonra gidiyoruz. Şurada. Burası şeyin odası. Holly'nin odası sanırım. Gayet güzel oda olmuş. Beğendim ama benimkisi daha güzel tabii ki. <laughs> Bana en güzel odayı yaptılar. <laughs> Hem de ben söylemedim. Kıskan Holly. Benim odam senin odandan daha güzel. Hmm. Yok ya. Aynen öyle. <laughs> Hmm. Ne yapıyorsunuz ya? Bırakayım siz birbirinizi. Aa. Sen onun ablasısın. Sen de onun kardeşisin. Birbirinize bağlamazsınız, tamam mı? Kimin odası ise daha güzelse güzel. Ne yapayım yani? İkiniz de yatakta yatıyorsunuz sonuçta. Aferin anneciğim. Konuş anneciğim, konuş. Anne ama sen böyle dersen Cem, teyzeme de, teyzeme daha iyi şeyler söyleyeyim. Seni kötüleyeyim ha. Tamam kızım, senden ne şey çıktın? Ee, şeytan çıktı sen de ya. Arkadaşlar bu arada ezan okundu. İftar oldu arkadaşlar. Allah kabul etsin diyelim. Tamam. Hava aydınlık. Onda şey oldu. Teyzeciğim sen niye sinirlisin? Sinirli değilim. Aferin sana. Hadi bakalım. Ay. Holly, sen niye kaldın böyle? He he, dalmışım. Hihi. Tamam.
O zaman gelin bakalım. Şöyle. Çocuklar siz hayvanları verin. Sonra siz de annenizle birlikte gidin bakalım. Bu ne? Bu senin de ama artık şimdi senin hala. Bu benim. Bu da benim. Holly'ciğim, senin de kıyafetlerin yok. Güzel mi oldu? Tek senin de benim kıyafetim var Jamie ya. Üf. Hepinize alışverişe gideceğiz. Gel bakayım Jamie. Sen de gel tatlım. Sen de gel Holly. Şimdi sizin odanız burası. Anneniz sizin eşya, senin eşyalarını yerleştireceğim. Senin de eş, şey e, kıyafetlerin kaybolmuş. Kıyamam ben sana. <coughs> Çocuğun üstüne de çok... Hmm, teyze ya. Niye üstüme öksürüyorsun? Hasta mı olayım ben? He? Hasta mı olayım ben? Yok. Scarlett, Scarlett ya. Sen de ne sinirlendin ya? Sinirleneyim, sinirleneyim. Üstüme öksüremezsin. Ağzını kapa. Kapadım zaten teyzeciğim. Kapadım. Aa, sen görmedin herhalde. Kapamadın mı Holly? Kapadın. Kapadın mı ablacığım? Scarlett'cim yani. He. Abartmasak mı? <laughs> Kapattı yani ağzını. Yo, kapatmadı. Ben dibindeydim. Ben bile görmedim. Biz söylüyoruz tatlım. Jamie'ciğim kapatmadım ağzını. Kapattı kapattı. Sen de ne abartıyorsun be? Hmm, sanki çok önemlisin. Hmm. Önemliyim tabii, önemliyim. Kim için önemlisin bakayım şöyle. Herkes için. Hmm. Ah! Sen kimse için önemli değilsin. Hastalanırsan hastalan. Bana ne? Ben bana bir şey yapsa ben böyle yapmıyorum. Tamam tamam çocuklar. Yapmayın böyle. Ayrılın bakayım. Ama ne yapayım yani anne? Ah! Çocuklar çocuklar. Bak tatlım. Sen gel, sen de gel tatlım. Şimdi geçin bakayım şöyle. Bırak teyzesi.
Çocuklar şimdi Scarlett bir yanlış, yani Scarlett değil de bir yanlış anlaşılma olmuş. Tamam. Ama birbirinize böyle bunu, böyle küçük şey için kavga etmeyin lütfen çocuklar yani. Tamam, özür dileyim. Özür dileyim anne. Özür dileyim anne. Aferin benim güzel ballarım. Özür dileyim teyze. Özür dileyim. Önemli değil, önemli değil. <laughs> Benim güzel tatlarım önemli değil. Muah, muah, muah. Evet, öpme sezonumuz tekrardan bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi Jamie'cim sen... Ay boş verin. Şimdi siz şurada kalın bakalım. Ben niye ayarlıyorsam sen çantanı da koyalım şuraya. Holly'cim sen Jamie'nin çantasını yerleştirirsin. Ben de ev turu yaptıracağım. Yaptırdım aslında da benim de işim yok. Ben de kendiminkileri, kendiminkileri yerleştiriyorum, tamam mı? Tamam tamam abla. Şimdi gidelim. Siz gitmediniz mi hala? Gelin bakayım yatağa. Hop bir de bombastik. Hop bir de bombastik. Tamam. Sen niye uyumadın be? Konuşmuyor da bu. Öf. Heh, arkadaşlar deminki yanlış anlaşılma için özür dileriz yani. Ne yapalım biz de? Şunu bir yapalım. İlk olarak bu arada ben şunu bir giymekle başlayacağım sanırım. Çünkü çok yorgunum. Şöyle hemen şöyle giyeyim. Şimdi asalım. Oh be, ne güzel rahat oldu. Şunları da hemen şöyle güzelce asıyorum. Kaç gün kalacaktık ki biz burada zaten? Unuttum onu da. Geçen videomda söylemişimdir de ben unuttum işte. Balık zekalıyım, ne yapayım, ben de balık burcuyum zaten. Bu arada ben Instagram'a bir post atmıştım Mart'ta. Ee, hikayeme de koymuştum zaten. Biraz geç oldu ama doğum, doğum günümde falan diye bir şey atmıştım. Bu arada doğum günüm on sekiz Mart iki bin. iki bin ne be? Ben iki binli falan değilim. Ben yirmi dokuz yaşındayım.
Şu an iki binlerdeyiz ya, onun için aklıma geldi. Scarlett ve Jamie'ninki iki binlerde. Ama iki bin değil tabii ki. iki binde olsaydı şu an yirmi dört yaşında olacaktı. Sanırım Holly yirmi dört yaşında, bilmiyorum. Ama neyse, boş verin siz. bin dokuz yüz kaçtı be? Bir dakika. Doğum yılım neydi benim? Boş verin işte siz. İşte on sekiz Mart benim doğum günüm. Onu da söylemiş olayım yani. Ay, iki tane gözlükle çok güzel fantezi yaşanır. Ha, şöyle şunları da koyalım şuraya, pasaportumu. Şöyle saklıyorum yalnız. Bu arada bir üçüncü kat var. Kamerayı da şuraya koyayım. Üçüncü katımız da var. Tek odalı. Orada da banyo var. Cüzdanımı koyayım. Bu ne, benim alarmım mı? Bunu da nereye koyacağız ki? Bunun üstüne bir şey koyuluyor mu? Koyulmuyor tabii ki. Ne olacak? Bunda ne yapayım bilmiyorum. Neyse. Ay, tableti de yere koymak da. Ha, şimdi iki tane aynı oyuncaktan getirmişiz. Hatta ü, iki ta-, ikisi de aynı. Şöyle koyayım, boş verin siz. Ay, kapan. Ay. Hı. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu alıyoruz öncelikle. Koyalım şunu. Buraya ben bir dolap mı getirttirseydim yani? Bunları yukarı çıkaracağım. Bunları ne yapacağım? Ne yapacağım? Ay, şunları da niye sürekli yere koyuyorsam onu anlamadım. Ee, arkadaşlar bu arada ben buraya bir dolap getirttireceğim. Ee, yani sonraki videoda burada bir dolap olur. Ha, ben, yani söyleyeyim dedim. Çünkü sığmayacak eşyalarım. Şunları koyayım. Ben bir Scarlett'ta şeye bakayım. Scarlett'lara falan bakayım. Ee, ne oldu? Ne e? Başlamamışsınız bile. Ne yapıyorsunuz? Hey, şey ya. <clears throat> Çocuklar masal anlatmamı istedi de masal anlatıyordum. <laughs> Evet evet. Ha ha, evet evet.
İyi peki madem öyle olsun. Evet. <laughs> Evet teyze. Tamam o zaman hadi bakalım yerleştirin, ben de yukarı çıkıyorum. Ay kamerayı almadım. Sanki şey gözlüğümde kamera varmış gibi. Gözlüğüme de kamera mı taktırsam ben? <laughs> Sonraki videoda da gözlüğüme kamera taktıracağım. Bana ne? Bana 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 bana. Boş verin işte. Üçüncü katta görüşürüz. Evet şimdi ben üçüncü kata geldim. Banyomuzda müthiş bir jacuzzi falan var. Şuraya ben kendi halılarımı koyuyorum. Ee, burada tuvalet, çöp biliyorsunuz işte her evde olan şeyler. Jacuzzi, bir de şuradan duş alabiliyorsunuz. Şuradan da açıyorsunuz herhalde. Burada bir dolap var. Musluk, ayna falan. Musluk denmiyordu buna ya. Ne deniyordu unuttum işte. Musluk o. Bu arada tuvaletten de şöyle camlarımız çok güzel ha. Şöyle camlar. Müthiş camlarımız var yani. Neyse. E, e, ben bu videoda sadece şey... Neydi be? Üf, unuttum. Evi gezdirmek ve yerleştiğimizi izlemenizi istedim. Ee, sonraki videoda işte beraber bir yerlere falan gideceğiz herhalde, bilmiyorum. Ya da biz sonraki, sonraki videoda dediğim gibi şey e, benim odama bir dolap, Scarlett'a ve şeye Holly'e kıyafetlerini evden aldıracağız yani. Ben benim de elimde eşyalar vardı. Bir tane daha çanta vardı. Onları da kaybettim. Ay ne oluyor be? Kaybettim işte. Öyle yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram hesabımız Toca Life Gemma. Arada takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, şu an dokuz takipçi falan herhalde. Bilmiyorum işte. Öyle bir şey. Bu arada ben yüz bin olmak istiyorum. Bir de önceki yüklediğim video hakkında bir bilgilendirme. Soran olursa ben direkt yorumdan sormasına direkt ben buradan cevaplıyorum. Sorabilirler de. Neden galerinde Toca Life Queen'in resmi vardı derseniz kendisini çok seviyorum. Eğer birinin fanı ol- olmak ister isteseydin kimin fanı olurdun sorusuna da cevap vereyim. Ee, King Family'nin ve Toca Life Queen'in fanı olurdum kesinlikle.
Kesinlikle yani. Böyle editlerine bakıyorum. Queen'e bakıyordum falan yani. İdolüm olduğu için ona bakıyordum ben de. Editlerinden ilham almaya çalışıyordum yani. Ne yapayım ben de? Editlerim o kadar güzel değil. Ben de editlerini e, böyle kendi editlerimi geliştirmek için kullanıyorum yani. Ama tabii ki aynı editleri yapmıyorum. Kesinlikle aynı editler değil. Bunu da söylemek istiyorum. Altını çiziyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Ee, abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ee, başka ne diyordum ben? Yorum da yapın lütfen. Please yorum. Ama ben de bir yüz bin yapalım hadi ya. Hadi bir yüz bin plaket alalım. Çok istiyorum lütfen. Birinci hayalim. Gerçekleştirelim. Hadi. Koşalım gidelim abone olalım. Hadi. Lütfen please subscribe. Tamam neyse. İzlediğiniz için tekrardan ve tekrardan <laughs> teşekkür ederim. Üçüncü kez söylüyorum da bu arada. Size saymışsınızdır işte. Görüşmek üzere. Bay bay o zaman.